Oo, kafama düştü kafama. Pipili la. Beklere yediririm la. Annenin babasının adı ne lan? Orospu çocuğu amına kodumun karısı. Bizde yok, bizde yok. Elimizde, elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok. Sik, sik. Mermini sikeyim. Merminin amına koyayım. Dolgun dolgun bebeğim.
Can't believe you've done this.
Aman. Ben Burak Oyunda olarak alacaktım abi. Alamadım. Berabere bitecek herhalde. Ben. <gasps> Babaanneni kaçırayım. Son iki saniyede olmaz böyle rezillik. Aha, aha. Allah kahretsin be. Abi olmaz böyle bir şey. Kaybettik. Vallahi olmaz böyle bir şey ya. Ulan Bekirhan ne puşt adamsın sen ya. Sikeceğim be, iyi gidiyordum dur. A ananın. Anan. Hemen annen. Anan. Heh, heh, tamam tamam. Ananın. La delireceğim. Heh, sikeceğim bak ha. Vallahi tokatlayacağım ha boynu. La oğlum dur. La dur la, zıpla la. Heh. Şuraya koy abi, tamam. Amına kodum. Bir dakika şimdi şuradan zıpladıktan sonra. Abi niye gidiyor? Lan vallahi gidiyor. <laughs> Abi burayı ben nasıl geçeceğim?
Aha.
Oha oğlum bu ne? <laughs> Ne yaptın lan? Aha adamın ağzına sıçtım.
Abi.
T N T. <gasps> Babanı sikeyim. <laughs> Oğlum ben nereye gittim lan? Abi nereye gittim gördün mü sen?
Yo.
Senin zombi bana ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
T N T'yi koydum. Zombi düşerken bir şey mi yaptı? Ne yaptı? T N T ile mi uçtum?
I want one too. Later. Tracy's meant to be at the tattoo.
Oo, ibneye bak. Aman Allah'ım. Gerçi ben de yola fırladım ama. Abi hep böyle şeyler geliyor benim başıma ha. <laughs> İyi bir şey. Şu an hobo yatıyor. Aa, oh, polis kafaya geçirdi. Ha, defolun gidin lan yazıyor. Ne? Oha, aha mevzu çıktı. Oo, S D tekme. Evet, adamın üstüne sıçabiliyorsunuz oyunda. <laughs> Adamın üstüne bir şey de atlıyor. Oyama ola ola. Abi Sonic o kadar hızlı koşuyor ki koşarken boşalacak neredeyse. Bak koşmaya bak, dur.
I could do with some help.
Bu ne lan, böyle mi kapışacağız? Gelin lan. Nasıl öldürüyorum şuna bak. Gel lan, sen kimin arkadaşına çattın ha? Aman abi dur. Aha. Ha, bir şekilde öldürdüm lavuğu ama ya da diğeri de öldürmüş olabilir, dur.
Hey, hold it right there.
Ha, aldım lavukları.
C J.
<laughs> Abi şuna bak, çok eğleniyorum şu an ya. Şu an çok da eğlenceli. Of, bizimkine de çaktım iyi mi? <laughs> Abi olsun. Görev olmadı ama yine de çok eğlenceliydi. Şuna bak. <laughs> Oy lan, bu mal bir görevmiş. Oy. Biz yine iyi sürüyoruz ha. Yine iyi gidiyoruz ha. Sık şuna, sık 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 sık. Ha, artık gitmiyor. Tamam, bunların ölüm vakti geldi. Tamam, ikisini de öldürdük. İn ona binelim hadi in. Şu an arabanın haline baksana. <gasps> Abi olmaz böyle bir şey ya. Olan olaya bak. Böyle bir fail hayatımda görmedim ya. Oğlum o nasıl bir şanssızlıktı lan? <laughs> Biri patladı. Hadi biri patladı. Diğeri de patladı arkasından abi, çok iyiydi. İnşallah arabaya bindiğimiz yerden başlarız. Arabayı bu sefer o kadar haşat etmeyiz ya. Lan. Ulan. Heh, durdurdum. Şimdi... Oğlum beyzbol sopasıyla döveceğim lan seni. İnat değil mi lan? Beyzbol sopasıyla döveceğim seni. Heh, ağzı. Eee salak düştü. Aa siktir, ben de düştüm. Aa! <laughs> Abi ölüyorum ya. <laughs> Aa, ana ben ben orta diye yanlış yere gidiyorum abi bir saattir.
İki saat, o iki saat ortanın yanından <laughs> geçiyor ha.
Vallahi öyle ya.
Furkan, Oğuz'u gördüm lan.
Ha ha
Benim yanımda şu an. Şu an benim yanımda. Bana bakıyor mal.
ha dal ona git dal.
Allah bismillah.
Bir dakika.
Ananı ananı. Hayır, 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 hayır olamaz.
Bir dakika abi, adam full iron ama şimdi.
Öldüm, öldüm, öldüm ananı sikeyim. Ananı sikeyim öldüm.
Burak ciddi misin?
Babanın anasını sikeyim. Ananın anasını sikeyim. Öldüm nineni sikeyim, dalağını sikeyim. Öldüm kaportanı sikeyim. Ananın arabasını sikeyim öldüm. Öldüm bebeğini sikeyim. Amına koyayım senin eşyalarına sokayım. <laughs> Bitiriyorum videoyu, bitiriyorum amına koyayım.